Tüm Avrupa ile emilim. Ama NSL. Aha buldum. Polonya'daki koridor zaten sinirini bozdu. Polonya'yı idare edeceğim.
Şimdi yerim seni Polonya, artık Türkçe konuşacağım yoksa anlaşılmıyor. Yendik dakika saygı duruşu. Haritam üstümde belirdi. Şimdi küçük devletlerin işgaline başlayayım. Gitti bu arada. Yedim. Şimdi Barbarossa harekatı zamanı. Ama ondan önce Meksika mektup atayım, Amerika'yı alsın. Vazgeçtim, hemen Barbarossa harekatı olmaz, İskandinav ülkelerine ayin. Yine haritam belirdi ama Sovyetlere dalca yani B R B R O S S A H R K atayı.